Şeyimiz yandı.
Bütün eşyalar gitti.
Her şeyimiz yandı. Yani elle tutulacak şu anda hiçbir şeyimiz yok.
Çorum'daki yangında da mı aynı şey olmuştu? Yani her şey
Aynı şey oldu. Aynı şey oldu. Burada da aynı şey oldu. Ya Çorum'daki yangın zaten iki üç defa evimiz yandı. Yani bayağı bir orada iyiydik. Durumumuz iyiydi. Orada da her şeyimizi sıfırdan yeni başladık. Buraya geldik yine aynı. Burada da yine başladık sıfırdan.
yine yandı.
Sıfır indik yine. Gördüğün gibi bir şey kalmadı. Yeni de yapmış. Her şeyimiz yeniydi. Bütün eşyaları yeniledim. Evlenmeyi düşünüyordum.
Aa.
Her şeyi.
Evlen, evlilik için eşya almış mıydın?
Evet almıştım.
Hadi ya.
Ama işte ya her şey vardı.
Neler var, neler almıştın abi?
Bura salonumdu. Salonda.
Ben daha bir bardak çay içene kadar yangın mebelliğim oradaydı. Bizim hanım da burada toparlanıyor, yani mutfağı toparlıyor. Geliver dedi, evin arkası yanıyor dedi. Bak birden. Oradaki yangın yani on dakika sürmedi ya, buraya geldi. Ben şaşırdım, hemen oradan bıraktım hortumu, kömürledim, hortumu çattım, hemen çeşmeye taktım. Ondan sonra evin arkasına dolaştım. Hortumu tutuyorum ama hortumun hiçbir faydası yok. Hiç. Ben benzin yerine geçiyor hortum ya, şey su. Ondan sonra gittik oraya ottum. Vallahi evi seyrettik. Yani yapacak hiçbir şey yoktu. Heh. Durum bundan ibaret kardeş.
Kaç yıllık bir kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
otuz dört senedir burada oturuyorum.
otuz dört yıldır.
otuz dört senedir. Çocuklarım var. Dört tane çocuğum var. Onların yanında kalıyorum. Orada işte her şeyim yandı. Yani bir kör yine dahi alamadım. Telefonlar, elbiselerimiz, paramız, ana, bu, bu şu hanım biriktirmiş. Onlar hepsi ne kadar kül oldu gitti işte. on dakikanın içinde bitti. Her şey bitti.